Evet değerli dostlar, tekrardan herkese merhabalar. Ee, şimdiki konumuz trendini yukarı kıran şirketler. Grafiksel olarak da bir desteklemesini yapacağız. Şimdi e, burada genel itibariyle birçok şirket çıkmış olabilir. Biz en azından üstünden geçeceğiz. Bakalım hangi şirketler trendini yukarı kırmıştır. E, hemen şöyle bir bakalım. Adel varmış. Adel'de e, bir trendini yukarı kırma söz konusu mu? Şurada şuradaki bu ufak bir şeyi e, yakalamış değerli dostlar. Bunu e, trendini yukarı olarak kırdığını e, bize söylüyor sistem. Hemen şuradan çizgimizi de çektik mi destek ve dirençleri de söyleyelim sizlere. Burada en güzel destek yirmi iki seksen seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Yani biz buradaki ana trendin dibi diyoruz genel itibariyle. Ve burada en önemli hususlardan bir tanesi, yani e, nereyi geçer ise artık sert yükselişler gelmeye devam edecek. Yani açıkçası yirmi beş yetmişin üstünde en az iki günlük kapanışlar gelir ise buradaki kanal boyu kadar bir yükseliş otuz iki otuz üç T L ederlerine kadar gidebilecek bir durumu söz konusu olabilir diye düşünüyorum. Adel'de burada genel itibariyle R S I momentum ve hacime baktığımda hacim son üç gündür bir artış eğiliminin içerisinde, momentum alda, R S I da aldadır. Biraz sonra işte güçlü alda olan şirketler serisine bakacağım. Orada da bazı kriterler var. O videoya da dikkat etmenizi rica edeceğim. E, ikinci sırada Akıf G varmış. Akıf G şurayı almış ama ben bunu alamam maalesef. Çünkü grafik yok. Atagi'ye bakalım. Atagi de aynı şekilde, buna da bakamam maalesef. Haftalıka baksak yani çok operasyon çekilen şirketlerde ciddi anlamda e, yukarı ya da aşağı yönlü hareketler olabilir. O yüzden bunlara çok fazla bakmamak gerekiyor. Evet, e, burada da trendini yukarı kırmış demişler bizlere. Lakin tam olarak daha kırmamış. Hemen şöyle biraz daha aşağı gelelim. E, burada e, R S I yetmiş yedinin üstünde, e, momentum pozitif bölgede genel itibariyle olumlu gibi gözüküyor. Ama burada asıl önemli olan şeylerden bir tanesi nedir efendim? Asıl trendtir. Hemen şuraya baktığımızda e, böyle bir trend kanalı çizmemiz gerekiyor. Evet. Yani açıkçası böyle yukarı yönlü hareket eden şirketlerin e, içerisindeysen mutlaka ama mutlaka sekiz günlük hareketli ortalamayı at buranın üstüne. sekiz günlük hareketli ortalamanın altına düştüğü an itibariyle elinde çıkar diyorlar teknik analiz. E, kimisi beş günlük diyor ama genel itibariyle sekiz günlük hareketli ortalama bizim için çok önemlidir. sekiz günlük hareketli ortalamanın altında olmadığı sürece sıkıntı yok. Yani açıkçası yedi doksan seviyesinin üstünde olduğu sürece takip edilebilir. Burada momentum aldadır. R S I'da al e, pozisyonunu koruyor. Burada hacime baktığımda günlükte özellikle bakmak istiyorum. Burada hacim yok arkadaşlar. Yani hacim böyle ciddi anlamda bir hacim girişi gelmemiş. Yani sığ bir e, tahta. O yüzden ona da dikkat etmek gerekiyor. Şöyle aşağı doğru geldiğimde Burce varmış. Burce trendini yukarı kıranlar serisine almıştır. Yani bir ramak almış. Aslında yirmi altı seksen seviyesinin üstünde böyle hacimli bir şekilde kırılım geldiği an itibariyle biz burada diyeceğiz ki evet, trend kırılımı gerçekleşmiş, düşenini kırmış ve yukarı yönlü hareketi yani işte otuz beş ile otuz yedi seviyesine gidebilme durumu söz konusu olabilir tarzında yorum yapabiliriz. Burada momentuma baktığımda yüz yedi seviyesinin üstünde gayet olumludur. R S I'da e, pozitif bölgenin içerisinde e, yer alıyor. Burada eksik olan tek bir şey var, hacim. Ve burada işlem adedini mutlaka ama mutlaka kontrol etmek gerekiyor. E, içindeki yatırımcılar var ise. Yani burada genel itibariyle kötü bir görüntü yok. Onu size açık bir şekilde söyleyeyim. Gayet olumludur. Burada geri çekilmeler bence alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Tabii temel analizini bilmiyorum ama sadece tekniksel olarak konuşuyorum. Genel itibariyle bir, iki, üç, burada dördüncü defa temas gerçekleşmiş. Bu dördüncü defada işlem hacmi, yani en azından şöyle bir işlem hacmini ben açıkçası beklerim yani bu son barda. Öyle bir işlem hacmi gerçekleştiği an itibariyle yani yirmi altı seksen seviyesinin üstü hacimli bir şekilde kırılırsa ve iki günlük kapanış bizi otomatik bir şekilde buradaki direnci de otuz iki seksen seviyesi ile otuz üç otuz beş bandı arasına doğru götürebilirler. Burada D S P C'ye baktığımızda D S P C de burada güzel bir hareket yapmıştı. dokuz doksan seviyesine on iki seviyesine gitmiş. E, tamamıyla on iki yetmiş iki seviyesi kırılmadığı sürece bir şey söylemek e, doğru olmaz. Burada özellikle son üç günlük hatta son dört günlük hacim girişleri, işlem adedinin artması gayet olumludur. Buradaki gap boşluğu var diye e, insanlar böyle şey yapabiliyor. Pardon. İnsanlar şey yapabiliyor. Yani böyle bir tedirgin olabiliyor. Yani bu illaki kapanacak diye bir şey yok değerli dostlar. Ama kapanması da e, görüntüsü olarak da güzel olabilir ama gelir gelmez bilmiyorum. on iki yetmiş iki seviyesinin üstünde kapanışlar geldiği an itibariyle on beş on altı T L e, teknik hedef söz konusudur. Ya sen bunu on beş olarak algılayabilirsin. Gayet e, momentum ve R S I'da şişmiş durumda e, bir dinlenme sürecine girmiş şirket. Yarın öbürsü gün on iki yetmiş ikinin üstünde kapanışlar gördüğünüz an itibariyle e, on beş seviyesine gideceğini e, ben şahsen beklerim. Burada Dobur var. Bunlar Sipek şirketler. Yani bunlar Sipek de ama çok güzel. bir, iki, üç, dört, beş. Yani beş altı gündür bir anlamda bir E, hacim girişi var. Burada momentuma baktığımızda yüz yirmi altı seviyesinde gayet olumlu. R S I'ye baktığımızda altmış bir seviyesinde, yani aşırı alım bölgesinde olduğunu görebiliyoruz. E, buradaki son işlem adedi, yani değişik bir şeyler olmuş. Haber akışı mı var? Bir beklenti mi var? Yoksa spek hareketler mi? Onu bilmiyorum. Evet, burada Emkel'de çıkmış. Burada düşenini kırdığını görebiliyoruz. Emkel'de hemen şuradan bir trendimizi çizdiğimizde e, iki kırk dört seviyesinin üstünde olduğu sürece yön yukarı yönlü hareketine devam edebilme durumu söz konusu olabilir. Yukarıdaki en güzel direncimiz üç nokta yirmi seviyeler. üç nokta yirmi seviyelerine dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Burada güzel bir e, direnç noktası var. Momentuma baktığımızda momentum gayet olumlu. R S I'da aynı şekilde olumlu. Burada işlem hacmine baktığımızda bu son barla beraber güzel, yani en azından bir, iki, üç, dört, beş, altı günlük işlem hacminin üstünde bir işlem hacmi gerçekleşmiş. Bu da olumludur. Böyle aşağı doğru geldiğimizde E R C B varmış. Hemen şöyle E R C B'ye baktığımızda bir, iki, yani kırması gerekiyor yani ama kırmadığı için, yani otuz beş seviyesinin üstü kırmadığı için bir şey söyleyemem. Geri dönüşler yani otuz bir altmış seviyeler e, bence dikkat edilmesi gerekiyor. Güzel bir destek noktasıdır. Ama bu şirkete de operasyon çektiler. Birleştiler biliyorsunuz. Ve orada da büyük bir sıkıntı. Frigo'ya bakalım. Frigo bu son zamanlarda bir şeyler yapmaya çalışıyor. Hemen buraya dokuz yaptığımızda bakalım nereye kadar geliyor. Evet. Güzel bir kırılım, güzel bir pullback gerçekleşir mi, gerçekleşmez mi bilmiyorum ama genel itibariyle görüntü güzel. Bir de şuradan çekelim değerli dostlar. Bir de şuradan çekelim. Bakalım ne oluyor. Ee, size yükselişin, net bir yükselişin ne zaman geleceğini söylüyorum. Bakın değerli dostlar. Teknik analiz böyle bir şey. Teknik analiz çok güzel. Birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas, dördüncü temas. Birinci temas, ikinci temas. Üçüncü temas yapabilme durumu söz konusu olabilir mi? Teknik analizdir. Yapabilir değerli dostlar. Yani yükselen kanalın içerisine girmiş bulunmakta. Daha önce bu şirket ne yapmış biliyor musunuz? Bakın daha önce düşen kanalın içerisinde bak düşmüş, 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 düşmüş. Artık yükselen kanalın içerisindedir. Yani geri dönüşler tamamen e, nedir? Alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. üç elli seviyesine kadar da düşebilme ihtimali söz konusu olabilir. Onu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Burada bence e, şuradaki seviyelerde bir durur. Belki o kadar düşer düşmez de bilmiyorum yani. üç yetmiş seviyesi bizim için önemli bir destek noktasıdır. Dediğim gibi hatta burada şimdi değerli dostlar bakın burada sol omuz, baş, Sağ omuz formasyonu var. Bu bir. İkincisi burada aşağı doğru yani üç yetmiş beş seviyesine doğru bir geri çekilme söz konusu olur ise burada da aynı şekilde omuz, baş, omuz formasyonu gerçekleşir ve buradaki kanal boyu kadar bir yükseliş söz konusu olabilir önümüzdeki günlerde eğer ki kırılır ise yukarısı. Yani o da yaklaşık beş T L seviyesi ne tekabül ediyor. E bir de şöyle bir şey düşünün. E, uzun vadede şuradaki baş uzaklığı kadar da bir e, teknik hedef söz konusu olacaktır. Dediğim gibi kısa vadede geri çekilmeler söz konusu olabilir. Onu da söyle, söyleyeyim. Evet, e, genel itibariyle şunların ekran görüntüsünü çekebilirsiniz. Mi Park çok güzel. Yani burada çok güzel bir omuz baş omuz formasyonu vardı. Gayet e, olumlu seviyesine e, bizim de paylaştığımız bir şirketti ve burada kırk T L eder. Yani şuradaki şuradaki seviyelerden e, paylaşımımızı yaptık. yirmi sekizden kırk T L teknik hedef vermiştik. Twitter'dan ekran görüntüsünü var, bakabilirsiniz. E, ve gerçekten e, tam nokta atışıyla hedefini gerçekleştirdi. Artık bizim için kırk direnç noktasıdır. Bilançosu çok güzel gelecek. Tamam mı? Bilançosu çok güzel gelecek. O yüzden bu birkaç günlük süre zarfı içerisinde geri çekilmeler söz konusu olabilirse özellikle otuz altı bölgesine e, buralarda ufaktan böyle biraz malda olmak gerekebilir e, diye düşünüyorum açıkçası. Buradan alınmaz ama biraz aşağı doğru gelir ise, sarkar ise güzel olur. kırkın üstünde de bir hacim girişi gelir ise burada işlem hacmi yok. Ee, güzel bir işlem hacmi gelip kırkın üstünde de atar ise buradaki kanal boyu kadar bir yükseliş gelebilir. Burada otuz, burada kırk, elli eder olur arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Evet, bunların ekran görüntüsünü çekebilirsiniz. Yani ben e, böyle tek tek gitmiyorum ama trendini e, yukarı kıran şirketler genel itibariyle bunlarmış. Hemen şöyle bir baktığımızda Tekfen'de kırdığını görebiliyoruz. Birinci temas, ikinci temas, üçüncü temastan sonra kırılım gerçekleşmiş. E, yani geri çekilmeler pullback hareketidir. Teknik dahilinde olarak karşımıza çıkıyor. Tekfen e, güzel bir omuz, baş, omuz formasyonu var. E, kırılım gelmiş mi? Gelmiş. Onay almış mı? Almış. Buradaki kanal boyu kadar bir yükseliş söz konusu olabilir. Gider gitmez bilmiyorum. Bu da güzel bir bilanço açıklayabilme durumu söz konusu olabilir. Bilanço da şimdiden fiyatlanıyor. Onu da size söyleyeyim. Burada V B T Y Z varmış. Hemen şöyle bir baktığımızda V B T Y Z'de e, şöyle e, çizdiğim için onu şu an biliyorum, hatırlıyorum. Evet, şuradaki kanal boyu kadar bir teknik hedef söz konusudur. Onu da biz ilgili yerlerde paylaştık. Alka varmış. Şöyle Alka'ya baktığımızda birinci temas, ikinci temas e, burada artık dinlenme sürecine geçmiş bulunmaktadır. Ne zamanki kırk üç yetmiş beş seviyesine üstünde kapanışlar gelirse o zaman güzel olur. Angen çok güzel bir görüntü vardı değerli dostlar. Yani bu görüntü parayla alınmazdı.
Bizim için teknik hedef şuradaki rakamlardı. otuz bir T L, otuz otuz bir T L seviyesiydi. E, teknik hedefimizi gerçekleştirdi. Açıkçası biz bunu da e, ilgili yerlerde katılda paylaşmıştık. E, gayet e, yani ilk etapta biraz össe de hemen şöyle kısa bir sürede toparlandı ve bizim teknik hedefimizi gerçekleştirdi. Bu saatten sonra değerli dostlar ne yapması gerekiyor? Ne yapabilir? Şimdi açıkçası birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas, yani burada kalıcılık bir şekilde durması gerekiyor. Hemen şuraya baktığımızda e, hacim girişi böyle olmaz. Yani bu hacim girişi ciddi anlamda yüksek olması gerekiyor. otuz bir kırkın üstünde üç günlük dört günlük bir kapanış gelir ise ve özellikle bu otuz üç seviyesinin üstü kapanışlar geldiği an itibariyle hacimli bir kırılım, yani buradaki tarihi zirveyi geçtiği an itibariyle bu sefer ne diyeceksiniz? Buradaki kanal boyu kadar bir yükseliş söz konusu olabilir. Teknik analiz bize bunu gösteriyor. Bunu söylemek için henüz erkendir. Dediğim gibi burada birkaç günlük kapanışlar ve özellikle otuz üç seviyesinin üstü kapanışlar beklenilmesi gerekiyor. Yani otuzdan almazsın, otuz üçten alırsın ama kırka kadar da taşırsın. En azından son bir iki haftada sana onu kazandırabilme durumu söz konusu olabilir. Size söyleyeyim. Genel itibariyle bu şekildedir. Bunların ekran görüntüsünü çekebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.